Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün patika yolunu açacağız. Annem var yanımda, ablam var.
Beni gösterme.
Patika yolu zor bir yol. Önceden burada burada geçmeye çok zorlandım. Geceleri burası korku evi gibi oluyor. Yokuşa baksanıza bir yokuşa. Yokuşa bakın. Arkadaşlar, Adana'da Menderes'in oradayız. Bu yoldan sakın geçmeyin. Bak, gece bir kez geçmiştik. Patika yolunda zorlandım. Bu evlerden gece korktum. Bir de yaşlı teyzeler geçti, ondan da çok korktum. Şimdiden yoruldum ya. Evlere bakın arkadaşlar. Evlere bakın. Korku evi oluyor gece ya.
Devran.
Arkadaşlar, burası gökkuşağına yakın ama çok korkunç oluyor gece. Yani inşallah biter yol. Korkuyorum çünkü. Çok.